Yine bir dünya güzeli genç kızımız. Biz operasyon yaparken ne yapıyoruz? Kulak arkasından açıyoruz. Sonra dikişler koyarak kulağa şekil veriyoruz. Şimdi burada böyle yaklaş Ceren'cim. Şimdi iki tane problem var. Bir tane böyle gelir misin hayatım? Bir tanesi şuradaki şu kıvrımın olmaması. İkincisi kulağın açık olması. Ben genelde vakalarımda, ameliyatlarımda bu konkal kıkırdaktaki fazlalığı almadan, çıkartmadan yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kıkırdak eksizyonu yapmıyorum. Neden mi? Onu da göstereyim şimdi. Güzel kızımız da başka bir merkezde e, kıkırdak çıkartılarak bir operasyon geçirmiş. Bak, kıkırdak çıkartıldığı zaman bu, bu şekilde deformasyonlar olabiliyor. Bunları engellemek için biz biraz daha tekniği değiştirdik. Dolayısıyla şimdi kulağa tabii bir revizyon cerrahi de gerekecek. Diğerine bakalım hayatım. Şimdi bizim yapmış olduğumuz ameliyatlarda bak kulaktan şu kıkırdak çıkartmadan yaptığımız için şu şekildeki deformasyonları pek görmüyoruz. Tabii ki bu herkesin tekniği farklı, her hasta farklılık gösterebilir.